Merhabalar, sizlere örgüde esnek bir lastik çeşidi göstereceğim. Bir ters bir düz örmüştüm. Şimdi bu yapmış olduğumuz teknikle de örgümüzü hazır lastik gibi kullanacağız. Bakın şimdi alttan düz ilmeğimi böyle döndürüp şişime takıyorum ve yine düz olarak örüyorum. Ters ilmeklerimi ters örüyorum. Düz ilmeğimi bu şekilde tutup çeviriyorum ve şişe takıp örüyorum. Ters ilmekleri ters, düz ilmeklerde bu tekniği uyguluyoruz. Aynı hazır lastikler gibi olan bir görüntüsü oluyor. Bu metodu birçok örgünüzde kullanabilirsiniz. Seveceğinizi düşündüğüm için de hemen böyle bir video hazırladım sizlere. Hırka, işte yelek, bere, onların başlangıç noktalarında bu tekniği uygularsanız hiçbir şekilde çok fazla esnemez. Ama yumuşaklığını ve dokusunu da kaybetmez. Ve hazır lastik gibi de duracaktır yapmış olduğunuz çalışmada. Umarım sizler de keyifli ve severek örersiniz. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.